Süleyman Seba beş Nisan bin dokuz yüz yirmi altıda Sakarya'nın Hendek ilçesinde dünyaya geldi. Futbolla Kabataş Erkek Lisesi'nde öğrenim gördüğü yıllarda tanıştı. Okul takımındaki yeteneğiyle dikkatleri üzerine çeken genç Süleyman'ı Beşiktaşlı yöneticilerin keşfetmesi uzun sürmedi. bin dokuz yüz kırk üç yılında Beşiktaş genç takımına, iki yıl sonra da A takıma alındı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında İnönü Stadyumu'nun açılış maçında İsveç'in A Y K takımına attığı gol, ilerleyen yıllarda Beşiktaşlıların mabedi haline gelecek bu statta bir Türk futbolcusunun attığı ilk gol olarak tarihe geçti. Lisenin ardından Mimar Sinan Üniversitesi Edebiyat Fakültesine kaydını yaptıran Süleyman Seba, çok sevdiği Beşiktaş için eğitimini yarıda bıraktı. bin dokuz yüz elli dört yılında menisküs geçirip futbolu bırakmak zorunda kalana kadar Beşiktaş formasıyla kırk dört gol attı. Seba, aktif spor hayatı sona erdikten sonra da Beşiktaş'ı bırakmadı. bin dokuz yüz elli yedi yılında Beşiktaş Kulübü'ne üye olan Süleyman Seba, ilk kez bin dokuz yüz altmış üç yılında Selahattin Akel'in listesinden yönetim kuruluna seçildi. Daha sonra sırasıyla Hakkı Yeten, Talat Asal, Ası Şen ve Gazi Akınal dönemlerinde yöneticilik yaptı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Beşiktaş sevgisi bir kez daha ağır bastı. Kulübün bu dönemdeki kötü gidişine kayıtsız kalamadı ve Milli İstihbarat Teşkilatı İstanbul Müdürlüğü görevini bırakarak yönetime talip oldu. bin dokuz yüz seksen dörtte Mehmet Üstünkaya ile girdiği yarışı kazanarak başkan seçilmesiyle Beşiktaş tarihindeki on altı yıllık Seba dönemi başladı. Süleyman Seba'nın başkanlık süresince Beşiktaş futbol takımı beş lig şampiyonluğu, dört Türkiye Kupası, dört Cumhurbaşkanlığı Kupası, iki Başbakanlık Kupası ve altı T S Y D Kupası kazandı. Beşiktaş Kulübü onun döneminde istikrara kavuştu. Şerefli ikincilikler lafı onun döneminde ortaya çıktı. Sportif başarıların dışında bin dokuz yüz seksenli yılların başında son derece sıkıntılı bir dönemden geçen kulübe maddi açıdan da büyük katkı sağladı. Altyapıya büyük önem veren Seba, siyah beyazlı kulübe Akaretler Kulüp Binası, Fulya Stadı, kamp tesisleri, B J K Plaza, Yeşilköy, Pendik ve Çilekli tesislerini kazandırdı. Seba, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunda futbol takımının sergilediği kötü performans nedeniyle tribün ve muhalefetin kendisine tepki göstermesi üzerine bir sonraki kongrede aday olmadı. Beşiktaş'a büyük hizmetlerde bulunan Süleyman Seba, on altı yıllık başkanlık dönemini on üç Şubat iki bin tarihinde Mali ve Olağan Genel Kurul'da yaptığı bu konuşmayla noktaladı.
bin dokuz yüz seksen dört yılında ilk defa huzurlarınıza çıktığımda kongre konuşmamın başında söylemiş olduğum sözleri hatırlatmak istiyorum. Herkesi bir zaman için aldatabilirsiniz. Bazı kişileri her zaman aldatabilirsiniz ama herkesi her zaman aldatamazsınız. Ben kimseyi hayatım boyunca aldatmadım. bin dokuz yüz seksen dört yılında huzurlarınıza hangi heyecan ve duygularla gelmişsem, bugün de huzurlarınızda aynı heyecan ve duygularla başım dik, gönlüm rahat ve huzur içerisinde sizlere veda ediyorum.
Sözleri salonu dolduran genel kurul üyeleri tarafından dakikalarca alkışlanan Süleyman Seba gözyaşları içinde kürsüden ayrıldı. Serdar Bilgili'nin başkanlığa seçildiği Mart iki bindeki kongrede oy birliğiyle Süleyman Seba'ya onursal başkanlık unvanı verildi. Seba, beyefendiliği, mutevazılığı ve dürüstlüğüyle sadece Beşiktaşların değil, hemen herkesin sevdiği, saygı gösterdiği bir şahsiyet oldu. Beşiktaş Belediyesi tarafından yaptırılan heykelin açılışında siyah beyazların ezeli rakipleri Fenerbahçe ve Galatasaray'ın başkanları onu yalnız bırakmadı. Yaşamı boyunca siyah beyazlı renklere daima büyük bir sevgiyle bağlı kalan Beşiktaş'ın efsane başkanı, kazandırdığı sayısız başarılardan daha da önemlisi ardında Beşiktaşlılık duruşu olarak anılan ölümsüz bir miras bıraktı.
Türk futbolunun en değerli isimlerinden birisini kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Telefon hattımızda.